Birçok insan dinozorların dünya üzerinde yaşamış ilk canlılar olduğunu düşünür. Ancak dünyadaki yaşamın temeli dinozorlardan bile daha eskidir. Bunu Grönland'da bulduğumuz kayalar sayesinde biliyoruz. 21. yüzyılda Grönland'da yapılan araştırmalarda yaklaşık 3,8 milyar yıl önce yaşamış canlıların izlerini bulduk. Bulduğumuz bu izler antik denizlerde yaşayan ilkel ve tek hücreli mikroorganizmalara aitti. Önemsizmiş gibi görünen bu mikroorganizmalar aslında milyarlarca yıl önce buldukları karbondioksit, metan ve azot bazlı gazları kullanarak oksijen üretmeye başlamışlardı. Yaklaşık 2,8 milyar yıl boyunca bu üretime devam etmiş ve bu süreçte hepimizin bildiği ve hayati bir öneme sahip olan ozon tabakasının oluşmasını sağlamışlardı. Ozon tabakasının oluşması ise güneşten gelen zararlı ışınları engelleyerek bundan yaklaşık 1 milyar ila 700 milyon yıl önce bu ilkel ve tek hücreli bakterilerin çok hücreli canlılara doğru gelişmesini sağladı. Tek hücreli canlılardan çok hücreli canlıların evrimi ise muhteşem bir olayın yaşanmasına neden oldu ve Kambriyen patlaması denilen olay yaşandı. Kabaca 550 ila 450 milyon yıl önce yaşanan Kambriyen patlaması sırasında dünyadaki canlı çeşitliliği bir anda artmış ve garip görünümlere sahip birçok canlı türü ortaya çıkmıştı. Hatta o kadar fazla canlı türü ortaya çıkmıştı ki bunlardan bazıları tıpkı bir çizgi romandan fırlamış gibi görünüyordu. Üstelik bazıları mangalara ve animelere bile konu olmuştur. İşte bu hafta 500 milyon yıl öncesine gidiyor ve bu dönemde yaşamış en garip canlıları inceliyoruz. Kambriyen döneminde yaşamış belki de en garip görünümlü canlılardan biri Cambropachycope'ydi. Sadece 1,5 milimetre uzunluğunda olan bu canlının fosil kalıntıları İsviçre'nin Västergötland kentinde bulundu ve yapılan incelemelerde onun bir eklem bacaklı olduğu anlaşıldı. Birçok açıdan benzersiz özelliklere sahip olan Cambropachycope'nin alışılmadık bir kafası ve garip bir göz yapısı bulunuyor. Başının hemen önünde konumlanmış gözü sineklerdeki gibi bileşik bir yapıya sahip ama sadece tek bir gözü bulunuyor. Bulduğumuz fosillerde yaptığımız incelemelerde ise bu canlıların göz yapılarının 3 katmandan oluştuğunu gördük. Bu da onların güneş ışığını filtreleyen bir göze sahip olduğunu ve o dönemlerde yaşamış minik bir yırtıcı türü olabileceğini gösteriyor. Hatta bazı bilim insanları onların kabukluları ve altı ayaklıları içeren Pancrustacea dalındaki canlıların ilk örneklerinden biri olduğunu düşünüyor. Bu canlıların karınlarının ve kuyruklarının altındaki uzuvlarsa muhtemelen suda hareket edebilmek ve yüzmek için kullanılıyordu. Ancak elbette Kambriyen dönemindeki tek garip görünümlü canlı onlar değildi.
Bu dönemde bir de Tuli canavarı olarak bilinen oldukça sıra dışı bir canlı yaşıyordu. Tuli monstrum olarak da bilinen bu canlı ilk bakışta size bir sülükmüş gibi gözükebilir. Ama bulunan fosiller onun bir omurgalı türü olabileceğini gösteriyor. Hatta dünya üzerinde var olmuş ilk omurgalı hayvan onlar olabilir. Onu yaşamış tüm canlılardan ayıran en büyük özelliği ise sahip olduğu bu tuhaf ağız yapısı. Tıpkı bir fil hortumuna ve kıskaca benzeyen bu ağzıyla Tuli monstrum gününü çamurlu su tabanındaki canlıları arayarak geçiriyordu. Bir canlı bulduğunda ise ağzının içinde bulunan küçük iğne benzeri dişleri kullanarak avlarını parçalayıp sindirmeye başlıyordu. Ayrıca bu canlıların damla şeklinde olan dışarı doğru çıkık gözleri vardı ve bunları istediği yöne tıpkı salyangozların yaptığı gibi hareket ettirebiliyorlardı. Bulduğumuz fosiller bizlere Tuli monstrumların yaklaşık 35 santimetreye kadar büyüyebildiklerini ve açık denizlerde yaşadıklarını gösteriyor. Ancak bulunan bazı fosiller onların zaman zaman deniz kıyılarında da yaşamış olduğuna işaret ediyor. Bu iki canlıyla beraber Kambriyen döneminde yaşamış bir diğer garip görünümlü canlı ise Hallucigenia'ydı. Solucan benzeri bir yaratık olan bu canlının bedeni uzun dikenlerle kaplıydı ve okyanus tabanında gezerek yaşıyordu. Sırtında bulunan bu dikenler muhtemelen onu üstten gelen saldırılara karşı koruyordu ve okyanus tabanında hareket edebilmek için de bu garip pençeli ayaklarını kullanıyordu. Bulduğumuz fosiller bizlere Hallucigenia'nın gözlerinin pek gelişmiş olmadığını ve görüş yeteneğinin oldukça kötü olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bu canlılar muhtemelen doğru yönde gittiklerinden emin olabilmek için vücutlarının önünde bulunan uzun dokunaçlarını kullanıyordu. Ayrıca hayvanın garip bir kafası ve yüzünde ise tuhaf bir gülümsemesi bulunuyordu. Ancak şirin gibi gözüken bu küçük ağzının içinde büyük ihtimalle diken benzeri dişleri bulunuyordu. Yaklaşık 35 mm uzunluğa kadar büyüyebilen bu canlıların fosilleri genellikle Çin'de ve Kanada'da bulunuyor. Aranızdan bazıları gördüğü bu canlılardan sonra Kambriyen döneminde yaşamış canlıların genellikle küçük olduklarını düşünmüş olabilir. Aslında bu düşünce doğru. Çünkü Kambriyen dönemi karmaşık yapıdaki canlıların ortaya çıkmaya başladığı ilk zamanlardı. Ve bu dönemde yaşamış canlıların büyük bir kısmı günümüzdeki canlılara göre çok daha küçüktü. Ancak buna rağmen boyut olarak o döneme göre devasa canlılar da bulunuyordu. Örneğin bunlardan biri Omnidens'lerdi. Kambriyen dönemindeki yırtıcılardan biri olan bu canlıların tam olarak ne kadar büyük olduğunu bilemiyoruz.
Ancak bulduğumuz omnidenslerin ağız fosillerine göre bir tahmin yürütecek olursak bu canlılar muhtemelen ya 1,5 metre ya da 2 metre civarında bir boyuta sahipti. Ayrıca bulduğumuz fosillerde omnidenslerin ağızlarının önünde iki tane devasa uzvun olduğunu ve bu uzuvların avları ya da yiyecekleri halka biçimindeki bu ağza götürmek için kullanıldığını keşfettik. Kırk ayak benzeri bir gövdeye sahip olan omnidensler diğer deniz canlılarıyla besleniyordu ve büyük bir ihtimalle o dönemde yaşamış birkaç uç yırtıcıdan biriydi. Onlarla birlikte Kambriyen döneminde yaşamış bir başka uç yırtıcı daha vardı ve adını anormal büyüklüğünden alıyordu. Anomalocaris olarak adlandırılan bu antik canlının adı anormal karides anlamına geliyor ve şimdiye kadar dünya üzerinde yaşamış en büyük karides türüdür. Yaklaşık olarak 550 ila 520 milyon yıl önce yaşamış olan bu antik canlılar omnidenslerle beraber Kambriyen dönemindeki besin halkasının en üstünde bulunuyorlardı. Ama omnidenslerle aralarında çok büyük bir fark vardı. O da anomalocarislerin dünya üzerinde var olmuş ilk yırtıcı olma ihtimalidir. Böyle düşünmemizin nedeni ise keşfettiğimiz anomalocaris fosillerinden elde ettiğimiz bilgilere dayanıyor. Çünkü fosillerde bu canlıların binlerce mercekten oluşan bileşik ve saplı bir göz yapısına sahip olduğunu, bu gözlerinde son derece keskin olduğunu ve sudaki her hareketi rahatlıkla fark edebildiğini keşfettik. Ayrıca yine bulduğumuz fosillere göre anomalocarislerin dalgalı bir yüzme stili bulunuyordu ve bu şekildeki bir yüzme stili onların suda çok hızlı hareket etmesini sağlıyordu. Son olarak ağızlarının önünde her bir bölümü keskin sivri dikenlerle donatılmış ön uzuvları bulunuyordu. Yani bu canlılar keskin gözleriyle sudaki en ufak bir hareketi fark edip hızlıca yüzüyor ve keskin dikenlerle donatılmış ön uzuvlarını kullanarak avlarını parçalayıp yiyorlardı. Onların ön uzuvlarını bu şekilde kullanmış olabileceklerini keşfettiğimiz bazı trilobit fosilleri sayesinde biliyoruz. Yaklaşık olarak 520 milyon yıl önce okyanus ve deniz tabanlarında yaşamış olan trilobitler anomalocarislerin favori besin kaynakları olabilir. Çünkü bulduğumuz trilobit fosillerinde V şeklinde olan ısırık izlerine rastladık ve o dönemde bunu yapabilecek tek canlı anomalocaris'ti. İşte bu kanıt anomalocarislerin dünya üzerinde var olmuş ilk yırtıcı olabileceğini gösteriyor. Ancak anomalocarislerin boyutu omnidenslerden çok daha küçüktü ve maksimum uzunlukları 1 metreyi geçmiyordu.
Elbette Kambriyen dönemindeki her canlı böylesine yırtıcı olmak zorunda değildi ve bazıları rekabetten uzak durup suyun içindeki besinlere yönelmişti. İşte aegirocassis bu tür bir canlıydı. Kambriyen döneminde ortaya çıkmış en gelişmiş ve en büyük canlılardan biri olan Aegirocasisler günümüzdeki balinalar gibi suyu filtreleyerek suyun içindeki planktonlarla besleniyorlardı ve bunu ağızlarının önünde bulunan filtreler sayesinde yapıyorlardı. Yüzlerce ince dikenin birleşmesiyle oluşan bu filtreler sudaki planktonları ayırarak Aegirocasis'lere besin sağlıyordu. Bu beslenme biçimi ise 2 metreden daha fazla bir uzunluğa sahip olan bu canlıların nasıl bu kadar büyüyebildiklerini kısmen açıklamaktadır. Çünkü suda bulunan planktonlar bol ve besleyicidir. Aynı zamanda onları yakalamak için çok az enerji harcanması gerekir. Yani bu canlılar planktonlarla beslendikleri için çok fazla enerji alıp çok az enerji harcamışlardır. Bu da onların o dönemlere göre devasa bir boyuta sahip olmalarına neden olmuş ve şimdiye kadar yaşamış en büyük eklem bacaklı unvanını kazandırmıştır. Bu beslenme tarzı bizlere doğanın kendini tekrarlama alışkanlığına sahip olduğunu gösteriyor. Bunlarla birlikte keşfettiğimiz bazı aegirocassis fosillerinin 3 boyutlu olarak korunmayı başardığını fark ettik. Milyonlarca yıl önce yaşanmış güçlü bir fırtına ya da buna benzer bir olay o dönemlerde yaşamış bazı Aegirocasis'leri öldürerek çabucak deniz yatağına gömmüş olabilir. Ve bu sayede de çok iyi korunmuş bu 3 boyutlu fosiller elimize ulaşmış olabilir. Son olarak size Kambriyen döneminde yaşamış diğer canlılardan hızlıca bahsetmek istiyorum. Tıpkı bir kütüğe benzeyen bu canlı aslında deniz yıldızları ve deniz kestanelerinin atası olan Helicocystis'tir ve 530 milyon yıl önce yaşamış bir Kambriyen omurgasızıdır. Okyanus tabanına tutturduğu 4 santim uzunluğundaki bir sapa sahip olan bu canlı bu sayede güçlü akıntılara karşı gelebiliyordu. Geri kalan kısmı ise sadece 20 milimetre uzunluğundaydı ve canlının ağzı tam olarak vücudunun tepesinde bulunuyordu. Helicocystis'in tepesinde bulunan bu ağız genişleyip küçülerek okyanus suyunu içine çekiyor ve bu sayede suyun içinde bulunan planktonlarla beslenebiliyordu. Belki de gelmiş geçmiş en tuhaf görünümlü canlılardan biri olan Bauticaris, 506 milyon yıl önce Kambriyen döneminde yaşamış eklem bacaklılardan biriydi. Bulduğumuz fosiller bu canlının 100'den fazla vücut parçasına sahip olduğunu ve 25 santimetrelik boyutuyla o dönemde yaşamış devlerden biri olduğunu gösteriyor.
Ayrıca yine bu fosiller Bauticarislerin köpek balıkları gibi sürekli olarak denizde yüzdüğünü ve bu tür bir yaşam tarzına sahip olduklarını gösteriyor. Büyük boyutları nedeniyle çevrelerindeki diğer yırtıcıların çoğundan korunmuş olan bu canlılar aynı zamanda modern kabuklulardaki gözlere benzer gözlere sahipti. Bunlarla beraber Bauticarislerin beslenme tarzı hakkında kesin bir bilgimiz bulunmuyor. Ama onunla benzer boyutta olan modern eklem bacaklıların çoğunlukla leşçi veya yırtıcı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu canlılar da okyanus tabanına düşen leşleri yemiş olabilirler. 518 milyon yıl önce yaşamış olan Fassivermis, şimdiye kadar yaşamış en garip görünümlü canlılardan bir diğeriydi. Solucan benzeri bir yaratık olan bu canlı 3 bölümden oluşuyordu. Ön bölümünde eşit büyüklükte olan 5'er adet çift uzantı vardı. Orta bölümü ise vücudunun diğer bölgelerinden 5 kat daha uzundu ve burada hayati organları bulunuyordu. Arka bölümü ise tıpkı bir armut biçimine sahipti ve anüsünü çevreleyen 3 sıra kancaya sahipti. Armut biçimindeki arka bölümüyle suya demirleyen bu canlılar daha sonra üst uzuvlarını kullanarak sudaki diğer canlıları avlamaya çalışıyordu. Onların bu şekilde yaşadıklarını bulduğumuz bir fosilin bağırsaklarında bulunan canlı kalıntıları sayesinde biliyoruz. Kambriyen döneminde ortaya çıkan tüm bu canlılar ve onlar gibi olan binlercesi 488 milyon yıl önce yaşanan bir olaydan etkilenmiş ve bunun sonucunda bu canlı türlerinin büyük bir çoğunluğu yok olmuştur. Bizler bu canlıları yok eden şeyi tam olarak bilemiyoruz. Ancak bazı hipotezlere göre deniz sularındaki oksijenin azalması yüzünden ya da yaşanan bir buzul çağı yüzünden veya devasa bir volkanizma yüzünden nesilleri tükenmiş olabilir. Son olarak eğer bu tür videoları seviyorsanız kanalıma bir göz atmanızda fayda var. Ama bunu yapmadan önce abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın.